Günlerden sonra ilk kez Şükür Türkan'ın kaybolduğu Erdem ailesinin evine geldi.
Duymadı. Geldiğimi görmedi. Ben televizyonu açık bıraksam, orada otursam bana bin tane laf eder. Bin tane. Angel gel kızım öpeyim. Gel.
Aa, niye ses vermiyorsun?
<laughs> Aa, ben çoktan geldim.
Dedim, şimdi ne yaptın?
Hayır.
Yalan konuşma.
Aa. Ben bu televizyonu açık bırakıp gitsem bin tane laf bana.
Ne? Ya daha şimdi girdim.
Nereye?
Balkona, buradaydım. Nursel denize gitti hatta gel dedi.
Aa.
Dedim Aydın gelecek.
Hmm.
Niye cıvılsın yine böyle?
Ne yapayım anne, sıcak?
Çok sıcak.
Yani.
Hani şeker? Heh.
Aa, getirdim.
E dünden beri sodalar gelmedi mi?
Unuttum. Hay gelmedi.
Nerede?
Gelecek yarın sabah.
Aha.